Audio Jungle. Audio Jungle.
Burada kal.
Mitoloji, edebiyat ve sinemada büyücüler neden mutlaka bir asaya ihtiyaç duyar? Popüler kültürde veya kadim metinlerde, büyücü veya büyücü türevi karakterlerin mutlaka bir asası vardır. Ve işlerini genellikle bu asayla görürler. Peki bu alışkanlık nereden geliyor? Gücü simgeleyen asânın kullanımının ilk olarak Mısır'da görüldüğü kabul edilmektedir. Burada, büyücüler tarafından kullanılan asâ Hint mitolojisinde ise, tanrı katına çıkarılmış ve ölüler diyarının koruyucusu Tanrı Yama'nın elinde bir silah olarak betimlenmiştir. Bundan sonra yavaş yavaş tüm dünya mitolojilerinde asâ hükümdarlık, bilgelik simgelerinden biri olarak görülecektir. Musevilikte, asânın mucizevi güçleri simgeliyor olmasının başlıca sebebi ise, tabii ki Tevrat'ta geçen kıssaya göre Hazreti Musa'nın elinde taşıdığı asânın yılana dönüşüp tekrar eski haline gelmesidir. Bundan sonra Yahudi din alimleri, tüccarlar, simyacılar ve seyyahlar ellerinde asâ taşımaya başlarlar. Ayrıca İsrail'de asâ hükümdarlık simgesidir. İkonografi araştırmalarına göre asânın Çin'de de yine bu dönemlerde kullanılmaya başlandığı tespit edilmiştir ancak Çinliler asayı bir ibadet gereci olarak kullanmaya başlamışlardır. Uzakdoğu mitolojisinde asâ, dengeyi simgelemektedir ve ruhun kötülüklere teslim oluşunu engellemektedir. İşin ilginç yanı ise, Hristiyanlık tarihinde neredeyse hiçbir dönem ilgi görmeyen asâ İskandinav mitolojisinin de etkisiyle Avrupa Hristiyan topluluklarına ait halk hikayelerinde kendisine yer bulmaktadır.
Yine Türklerde, İslamiyet öncesi dönemde, asa kullanımı ve asaya mucizevi nitelikler verilmesi gibi durumlar söz konusu olmadığı gibi, İslamiyet sonrasında da asa, bir hükümdarlık alameti olarak görülmemiştir. Tarihte görülmüş tüm Türk devletlerinde hükümdarlar, aslında örfi geleneğe hükümdarlık alameti bağlamında daha bağlı kalmışlardır. En büyük istisna olarak adlarına Cuma hutbesi okutulmasını gösterebiliriz. Günümüzde ise asa denilince aklımıza ilk olarak büyücüler gelmektedir.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Burada kal.